O salça tadı direkt geliyor. Biraz daha kavrulabilirdi.
O kadar sert olmasını mı sevdin?
Pişmiş.
Bu kadar yumuşak olmasını mı?
Yumuşak olmasını sevdim.
Ha.
Ama orijinali öyle midir, böyle midir bilmiyorum.
İç harcı falan güzel geldi mi?
Güzel, güzeldi.
Lezzetli geldi mi?
İç harcı güzeldi.
Açması, kapaması, kızartması.
Güzeldi. İnce açmış, kızartmış, içinin lezzeti de güzeldi. Bir şey diyemem.
Tamam.
Bir tek salça bir tık daha belki kavrulabilir ama zararı yok.
Peki. Afiyet olsun.
Zararı yok.
Üçüncü tabağın. Oo. <laughs>
Bakacağım ama değil mi mecbur tadına? Bunun içi de çiğ kalmış.
Pişmiş bir tarafından bakmaya çalış.
Bakacağım. Evet. Bakın. İçi çiğ kalmış bunun. Bu olmamış. Bakın Nursel Hanım. Şuraya topladığı için hamuru çiğ kalmış. Anlamamış muhtemelen.
Haklısın.
Bakmak zorunda mıyım? Bakayım. Ayıp olmaz.
Yani derler.